Arkadaşlar merhaba. ENS yayınlarından konu anlatımlarımız devam ediyor. Hangi konudayız? Şiir konusundayız arkadaşlar. 11. sınıfta şiir konusu Tanzimat dönemiyle birlikte başlayacak. Tanzimat'tan Cumhuriyet dönemine kadar Türk şiirini işliyoruz. Tanzimat dönemi şiiriyle başlıyoruz arkadaşlar. Tanzimat dönemi edebiyatı şiiri 1860'ta başlıyor. Dikkat edin, Tanzimat edebiyatının başlangıcı bu tarih. Tanzimat'ın fermanıyla birlikte hemen başlamıyor. Neden? Bir hazırlık sürecimiz var. Bu süreç ilk özel gazetemizin Tercüman-ı Ahval'in yayınlanmasıyla Türk Edebiyatı'nın başlangıcını oluşturuyor. Tanzimat edebiyatında şiir de düz yazı kadar önemlidir arkadaşlar. Bu dönemin sanatçıları divan edebiyatı kültürüyle yetiştikleri için eski şiir anlayışından büsbütün kopamıyorlar. Kopmak istiyorlar ama başaramıyorlar. Alışkanlıkları değiştirmek kolay değil çünkü. Tanzimat şiiri genelde biçimsel açıdan divan şiirinin bir devamı sayılabilir. Biçimsel olarak çok bir değişiklik yok ama asıl yenilik nerede olacak? Konuda, içerikte olacak. Ancak içerik toplumsal bir çizgiye kaymış, bu yönüyle divan şiirinden ayrılmıştır. Genel özelliklerine birlikte bir bakalım. İlk dönem şiirinde gazel, kaside, terkibi bent gibi eski nazım şekilleri kullanılmış. İkinci dönemde Fransızlardan çevirilerde yeni nazım biçimleri görülmeye başlanmıştır. Arkadaşlar, Tanzimat edebiyatını, Tanzimat şiirini iki dönemde işleyeceğiz. Tanzimat birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere. Bunların içerikleri de, şekil özellikleri de birbirinden farklılık gösteriyor. Şinasi yazdığı kaside, düzeltiyorum, baştan alıyorum. Kaside türünde bazı değişikliklere gidiliyor. Şinasi yazdığı kasidelerde klasik kasidenin biçimsel özelliklerini dikkate almamıştır. Her iki dönemde de aruz ölçüsü kullanılmış. Yani biçimsel olarak değişiklik yapılamadığının bir göstergesi de bu. Hece ölçüsü deneniyor sadece. Kim tarafından? Ziya Paşa, Namık Kemal, Ahmet Vefik Paşa, Abdülhamit Tarhan, Recaizade Mahmut Ekrem hece ölçüsünü deneyenler arasında yer alıyor. Nazım birimi olarak genellikle beyit kullanılmış ancak dörtlük ve bentlere de yer verilmiştir diyoruz. Beyitler sıklıkla kullanılıyor. Bu da yine divan şiiri geleneğinin devamı olduğunu gösteren başka bir özellik. Divan şiirindeki parça bütünlüğü yerini konu bütünlüğü alıyor. Parça bütünlüğü bitiyor, yerine konu bütünlüğü geliyor. Beyitler arasında anlam birliği sağlanıyor. Arkadaşlar normalde divan şiirinde her beyit kendi içerisinde anlam olarak tamamlanmışlık özelliği taşıyordu. Artık Tanzimat şiirinde bu özellik kırılıyor. İlk dönemde siyasal ve toplumsal sorunlar, ikinci dönemde bireysel ve duygusal sorunlar şiire yansıyor. Neden bu böyle hocam? Orada Abdülhamid'in bir etkisi var. Abdülhamid tahta geçtikten sonraki dönem Tanzimat ikinci dönemine denk geliyor. Tanzimat ikinci döneminde de böyle toplumsal konulara çok değinemiyorlar.
Bu arada Tanzimat'la birlikte şiirin konu alanı da genişlemiş oluyor. İlk dönemin şiir dili ikinci dönemdekinden daha sadedir. Bunun bilgisini verelim. İkinci dönem sanatçıları dili ağırlaştırmış sanatlı bir söyleyişi benimsemişlerdir. Neden? Toplumsal konuları işleyemiyorsak biz de bireysel temalara yöneliriz ve konu oldukça ağırlaşır. Tanzimat şairlerinin şiire bakış açıları farklıdır. Birinci dönem şairleri divan edebiyatını eleştirerek yıkmaya çalışmışlar. İkinci dönem şairleri ise şiiri sanat açısından ele almış, estetiğe önem vermişlerdir. Doğa betimlemesinin ilk örnekleri burada veriliyor. Abdülhak Hamit Tarhan ilk pastoral şiirler olan Sahra'yı yazıyor. Tanzimat'ın ilk dönem sanatçılarının üçünün de şair olması, edebiyatımızda ilk yenileşen türün şiir olmasını sağlamıştır. İlk dönem sanatçıları, bunlar arasında kim var? Şinasi var, Namık Kemal var, yine Ziya Paşa var arkadaşlar. Şiir türünde ön plana çıkıyorlar. Şiirdeki değişimin temelini ise Şinasi atıyor. Şinasi yeniliklerin öncü ismi olarak kabul edilir. Birinci dönemde vatan, milliyet, millet, hürriyet, hak, adalet, eşitlik gibi konular, temalar işleniyor. Bunları işleyenler yine Şinasi ve Namık Kemal öncü isimler. İkinci dönemde ise aşk, ölüm, karamsarlık, özlem gibi bireysel temalar sıklıkla işleniyor. Birinci ve ikinci dönemin farklılıklarını buradan da görebilirsiniz. Klasizm ve romantizm akımları etkili oluyor. Klasizm akımını işlerken söylemiştik. Şinasi ve Ahmet Vefik Paşa bu akımdan etkilenen iki önemli sanatçı. İkinci dönem Tanzimat şiiri Servet-i Fünun dönemi şiirinin hazırlayıcısı olmuştur. Yani Servet-i Fünun şiirinin öncüsü aslında Tanzimat ikinci dönem şiiri diyebiliriz. En büyük yenilik de Servet-i Fünun şiirinde karşımıza çıkacak. Şimdi arkadaşlar Tanzimat birinci dönem sanatçılarını işleyeceğiz. İbrahim Şinasi ile başlıyoruz arkadaşlar. İstanbul'da doğuyor. Tanzimat dönemine her yönüyle yön veren sanatçıdır. Fikir adamıdır. Yenilikçi ve idealist bir adamdır. Yeni Türk Edebiyatı onunla başlar. Türkiye'de ilk özel gazeteyi çıkartmıştır. Neydi bu? Tercümanı Ahval. Agah Efendi ile birlikte çıkartıyor bu gazeteyi. 1862'de tek başına çıkardığı Tasvir-i Efkar gazetesi 3 yıl kadar çıkmış ve bir gazetenin üzerine düşen görevleri başarıyla yürütmüş. Yine Tasvir-i Efkar'ı da Şinasi çıkarıyor. Bu bilgiye ulaşabiliriz. Şinasi bağlaçları atıp noktalama işaretlerini kullanarak fiil cümlesini ilk gerçekleştiren kişi olmuştur. Divan şiirindeki parça güzelliği, anlamın beyitle sınırlanması benzeri görüşlerin tersine şiirin belli bir düşünce çevresinde gelişmesini amaçlayarak konu birliğine önem vermiştir.
Bakın akılcılık, adalet, kanun, medeniyet, batı dünyası, millet, devlet, vatan kavramları Şinasi'nin eserlerindeki ana başlıklardır. Şiirle ilgili eserleri Tercüme-i Manzume, Fransız şiirlerinden yaptığı tercümeler, bir de Müntahabat-ı Eş'ar var, kendi şiirlerinden oluşan bir seçkidir. Şinasi'yi geçiyoruz. Kime geçiyoruz? Namık Kemal'e. Namık Kemal de Tanzimat 1. dönemin çok önemli bir şairidir. Tekirdağ'da doğuyor arkadaşlar. Tanzimat döneminin dava ve fikir adamlarından kendisi. Edebiyatımıza vatan, adalet, eşitlik, hürriyet, kanun, hukuk gibi kavramları dahil eden kişi Namık Kemal'dir. Dilde sadeleşmenin savunucusudur kendisi. Zaman zaman çelişkiye düşerek ağır dille de eserler veriyor. Diğer taraftan divan edebiyatının söz sanatlarına, ölçüsüne, secilerine de başvurması yetiştiği kültürün etkisiyle karşımıza çıkıyor. Alışkanlıkları değiştirmek kolay değil demiştik. Sanatçıdaki ilk evre biçim, dil, konu ve estetik olarak bütünüyle divan şiiri çizgisindedir. İkinci evre ise Şinasi ile tanıştıktan sonra başlar. Divan şiirinden uzaklaşır, batı çizgisine yaklaşır. Bireysel konular yerini ülke ve halkın sorunlarına, uygarlık ve özgürlük temalarına bırakır. Şiirlerindeki üçüncü evre ise biçim ve söyleyişte eskiden tamamen kopuş evresidir. Bu evrede yazdığı şiirlerde hem iç yapı hem de dış yapı yönlerinden yenidir. Artık divan şiiriyle hiç ilgisi kalmamıştır arkadaşlar. Bu sanat anlayışında öylesine samimidir ki yakın arkadaşı Ziya Paşa'nın harabatına yazdığı eleştiride onun divan şiiri zevkini yaşatmakla suçlar. Ziya Paşa'nın Harabat adlı eserine yazmış olduğu Tahribi Harabat eleştirisi meşhurdur. Şiirleri Vaveyla, Vatan Mersiyesi, Hürriyet Kasidesi. Bakın bir de dizelerine yer vermişiz. Bize gayret yaraşır, merhamet Allah'ındır, hükmü ati ne fakirin ne de şeyhin şahındır demiş. Geçiyoruz üçüncü bir şairimize. Kimdir bu? Ziya Paşa. Ziya Paşa yine dikkat edilmesi gereken çokça soru gelen isimlerden bir tanesi. İstanbul'da doğuyor. Yazardır, şairdir, devlet adamıdır. Namık Kemal Şinasi ile birlikte yeni Türk Edebiyatı'nın temellerini atmıştır. Buranın altını çiziyorum. Evet, Yeni Osmanlılar Cemiyeti'ne katılır. Namık Kemal ile Paris'e kaçar. Birlikte Londra'da Yeni Osmanlıların yayın organı olan Hürriyet gazetesini yayımlarlar. Suriye ve Adana valiliklerinde bulunur. Adana'da ölür. İkinci Abdülhamid'in yönetimine karşı, bakın İkinci Abdülhamid'in yönetimine karşı özgürlükleri ve meşrutiyeti savunur. Şiirlerinde divan şiiri biçimlerini kullanır ama içerikte İçerikte hak, adalet, uygarlık, hürriyet gibi temaları işler. Tercih-i Bent ve Terkibi Bent isimli iki şiirinde ise metafizik konular üzerinde durur. En önemli yazısı Londra'da Hürriyet gazetesinde yayımladığı şiir ve inşa makalesidir. Bu yazıda bizim asıl edebiyatımızın divan değil, halk edebiyatı olması gerektiğini ileri sürer. Eski ve yeni arasında sergilediği çelişkili tutumun en belirgin örneği yayımladığı Harabat adlı divan edebiyatı antolojisidir. Bakın ne demişti şiir ve inşada? Asıl şiirimizin halk şiiri olduğunu, divan şiirinin bizim şiirimiz olmadığını söylemişti. Harabat'ta ise bu eserinde, Harabat eserinde şiir ve inşa makalesinde savunduğu görüşün tersine halk edebiyatını küçümseyerek divan edebiyatını övmüştür. Bu tutarsızlığı yüzünden Namık Kemal'in şiddetli eleştirilerine hedef olmuştur. Sadrazam Ali Paşa'yı alaylı bir biçimde eleştirdiği Zafername, Tanzimat döneminin en başarılı siyasi hiciv eserlerindendir. Diyar küfrü gezdim, beldeler, kâşaneler gördüm. Dolaştım mülki İslam'ı, bütün viraneler gördüm. Beyti ünlüdür. Başka çokça beyitleri de var. Yine atasözü gibi düşünülebilecek özdeyişleri var. Bir tanesi de şu an benim aklıma geldi. İdrak-ı meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi bu kadar sıkleti çekmez gibi. Evet, başlıca eserleri Zafername, Düzyazı, şiir, Eş'ar-ı Ziya kendi şiirleri, Rüya, Harabat, Divan Edebiyatı ile ilgili antolojileridir. Veraset Mektupları adlı başka bir eseri de var. Arkadaşlar, Tanzimat 1. dönemi şairlerini bu üç önemli isimle tamamladıktan sonra Tanzimat 2. dönemine geçiyoruz. Tanzimat 2. dönemi şairlerinden ilki Recaizade Mahmut Ekrem olarak karşımıza çıktı. Tanzimat dönemi edebiyatçıları içinde sanat sanat içindir anlayışını en çok ön planda tutanlardan biridir. Eserlerinin hemen hiçbirinde ulus, özgürlük, yurt sorunları belirgin bir tez ya da dava olarak görülmez. Artık yapı değişti. Tanzimat birinci döneminde halka yöneliş, halka dönüş, halk için edebiyat var iken, toplum için edebiyat var iken artık Tanzimat ikinci döneminde sanat için sanat anlayışına dönüldü. Artık toplumsal konular yok. Divan edebiyatından yana olanlara karşı Batı edebiyatı yolunda gelişen yeni edebiyatı savunmuştur. Sanatçının Türk edebiyatına yaptığı en büyük hizmet eleştirileri, burayı çizeceğim, önemli bilgi, eleştirileri ve tartışmalarıyla genç sanatçıların ufkunu açması ve onları yenilikçi bir sanat anlayışına yönlendirmesidir. Recaizade Mahmut Ekrem, Servet-i Fünun edebiyat yazarlarının akıl hocasıdır denilebilir. Önce kızı Piraye, ardından Kötürümoğlu Emcet, son olarak da sanatçıyı hayata bağlayan Mehmet Nijat'ı kaybedince inanılmaz acılar yaşar. Bütün bu yaşadığı acılar onu içine kapanık, duygusal bir insan yapar. Çocuklarının art arda ölümü onu ölüm şairi konumuna getirir. Yaşadıkları şiirine konu olarak yansır. Ölüm, yokluk, Allah, ahiret gibi metafizik konularda yoğunlaşması ona mersiye şairi görünümü verir. Evet arkadaşlar, Recaizade Mahmut Ekrem güzel olan her şeyi şiirin konusu yaparak şiirin alanını genişletmiştir. Sanatçı uyağın kulak için olması gerektiğini savunmuş. Muallim Naci ile bu hususta bir tartışma yaşamış. Çok sert tartışma çıkmıştır. Ekrem düşüncelerini Zemzeme'de, Muallim Naci'de Demdeme'de anlatmıştır. Bu uyak çatışması Servet-i Fünun topluluğunun kurulmasına zemin hazırlamıştır. Sonuçta bu tartışmayı kazanan taraf Recaizade Mahmut Ekrem olmuştur. Artık divan edebiyatının kalıpları yıkıldığı için kafiyenin göz için değil kulak için olması gerektiğini savunmuş ve bu savunmasını haklı kılmış. Bu tartışmadan başarılı çıkmıştır. Üstad sıfatıyla nitelendirilen sanatçı kadın kavramını ilk kez bağımsız bir biçimde şiirlerinde konu olarak kullanmıştır. Şiirle ilgili eserleri Nijat Ekrem, Name-i Seher, Pejmürde, Yadigar-ı Şebap, Zemzeme, Tefekkür, Nefrin olarak sıralayabiliriz. İkinci bir sanatçımıza geçiyoruz. Yine çok önemli bir sanatçı. Abdülhak Hamit Tarhan. İstanbul'da doğuyor. Modern edebiyatın kurucusu olarak kabul ediliyor. Şiir yazmaya 1870'lerde başlıyor. Edebi kişiliği Ebu Ziya Tevfik, Recaizade Mahmut Ekrem, Namık Kemal gibi Tanzimat döneminin yeni edebiyatçılarının görüşüyle şekilleniyor. Uzun seneler Doğu'da ve Batı'da diplomat olarak bulunuyor. Her iki edebiyatta tanıyor. Abdülhak Hamit şiir ve tiyatrolarında buralarda gördüğü doğa manzaralarını betimler. Bu da Türk şiirine batıdan yeni konular, serbest düşünce ve biçimler getirmesini sağlar. Lirik, epik ve felsefi şiirler yazar. Bakın. Batıdan yeni konular, serbest düşünce ve biçimler getirmesini sağlar. Şiir ve tiyatro türlerinde eserler veriyor. Tanzimat şiirinde batılılaşma hareketinin ve yeniliklerin asıl öncüsüdür. Hem Doğu'ya hem de Fransız şiirine ait biçimleri ustaca kullanır. Hiçbir kurala bağlı olmayan şiirleri de vardır. Hamit tam bir tezatlar şairidir arkadaşlar. Şiirlerinde ince karmaşık duygu ve düşüncelerin yanında basit duygu ve düşüncelere yer vermiştir. Tabiat ve aşk şiirlerindeki ana temalardır. Umut, hiçlik, yokluk, insanlık, yurt sevgisi, ölüm ve metafizik şiirlerindeki diğer konulardır. Türk edebiyatında şiire metafizik ürpertiyi getiren şair olarak geçer. Şiirlerinde ölçü, dil ve uyağa önem vermemiştir. Sanat sanat içindir anlayışını benimser. İlk şiir kitabı Sahra'da Pastoral nitelikli şiirleri yer alır. Doğa sevgisinde ve doğaya açılmasında Jean-Jacques Rousseau'nun etkisi vardır. Mutluluğun kaynağını doğada bulur. İlk eşi Fatma Hanım'ın ölümünü konu aldığı ağıt niteliğindeki Makber adlı uzun şiiri Türk şiirinde metafizik düşünmenin başlangıcı sayılır. Heceyle yazdığı birkaç şiiri dışında aruz ölçüsünü kullanmıştır. Şekil olarak yine çok büyük değişiklikler yok ama içerik olarak ciddi değişiklikler var. Tiyatrolarının tümü dramdır. Shakespeare ve Victor Hugo'dan etkilenmiştir diyoruz. Kim için? Abdülhak Hamid Tarhan için. Büyük şair. Eserleri neler? Makber önemli. Sahra, Validem önemli eserleri. Türk Edebiyatı'nda ilk uyaksız şiir Validem olarak geçer arkadaşlar. Ölü, Hacle, Bunlar Odur Garam, Divaneliklerim Yahut Belde, Yadigarı Harp, Baladan Bir Ses, İlhamı Vatan, Kahpe yahut Bir Sefilenin Hasbihali şeklinde eserlerini sıralamak mümkün. Şimdi geçtik Tanzimat 2. döneminin 3. sanatçısına. Kimdir bu? Muallim Naci. Muallim Naci de önemli bir isim. İstanbul'da doğar. Tanzimat döneminin önemli şair ve yazarlarından. Bir ara çıkardığı Mecmuayı Muallim adlı bir dergiden dolayı Muallim Naci diye anılan sanatçı Tanzimat dönemi şair ve yazarları içinde eskiye en fazla, bakın buranın altını çiziyorum. Tanzimat dönemi şair ve yazarları içinde eskiye en fazla bağlı olanlardan, bunun sonucu olarak da yenilik taraflıları ile en çok çatışanlardan biridir. Tanzimat sonrası Türk Edebiyatı'nın ikinci kuşağı içerisinde yer alır. Şair yetişme tarzı ve zevk bakımından klasik edebiyat, yani divan edebiyatı anlayışı dairesinde yer almaktadır. Aslında Muallim Naci Batı edebiyatına karşı çıkmamaktadır. Var olan gelenekten gelen divan edebiyatının bir kalemde silinerek bu edebiyatla tüm bağları koparılmasına, yenilik yapmış olmak için yenilik yapılmasına karşıdır. Klasik şiiri çok iyi bilen sanatçı her şeye rağmen tam anlamıyla klasik şiire bağlı kalmamıştır. Recaizade Mahmut ve çevresindeki genç şairlerle giriştiği tartışmalar döneminde Türk edebiyatına yeni bir soluk getirmiştir. Neydi bu tartışma? Kafiyenin göz için mi kulak için mi olması gerektiği üzerineydi. Servet-i Fünun yazarlarını önemli ölçüde etkilemiştir. Edebiyat tarihi ve sözlük çalışmalarıyla ilgi çekmiştir. Lügat-ı Naci diye bir eseri var biliyorsunuz. Şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanan sanatçı milli duyguların yanı sıra gurbet, yalnızlık, karamsarlık gibi temaları da işler. Şiirleri önemli, terkibi bendi var. Ateşpare, Şerare, Firuzan. Bu üçünün altını özellikle çizdim. Sonrasında Sümbüle, Yadigarı Naci, Köylü Kızların Şarkısı diğer eserleridir. Köylü Kızların Şarkısı köy yaşamından söz eden ilk şiirdir arkadaşlar.
Arkadaşlar birkaç soru çözerek konumuzu nihayetlendireceğiz. Bakıyoruz. Birinci sorumuz. Şinasi'nin bir şiirinden dizeler verilmiş. Bu dizelerle ilgili hangisi söylenemez deniyor. Şimdi adlü ihsanını ölçüp biçemez neftonlar, aklu irfanını derk eyleyemez eflatunlar diyor. Nefton, Eflatun geçmiş. Burada batılı bilim insanlarının ismini görüyoruz. Konu olarak bir değişiklik görüyoruz arkadaşlar. A, A, B, B şeklinde beyitlerle yazıldığı için mesnevi tipi uyak örgüsü vardır. Eski biçim vardır. Yeni içerik vardır. 1 ve 4 numaralı bilgilere doğrudan ulaştım bile. Şimdi burada devam edelim. Ahenk unsurlarına yer verildiğini söyleyebiliriz. Redifler, kafiyeler var. Sonrasında klasizm akımının etkisiyle oluşturulmuştur diyor. Şinasi'nin bir şiiri olduğuna göre Şinasi'nin de klasizmden etkilendiğini söyleyebiliriz. Ama sade ve yalın bir dil olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Dil olarak hemen öyle çok sadeleşmeyle karşılaşamıyoruz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Diğer bir soruya geçtik. Şinasi'nin bir şiirinden alınan dizelerde içerik özellikleri dikkate alındığında aşağıdaki akımlardan hangisinin etkisi olduğu söylenebilir diyor sorumuz. Dilin iradesini başta akle der tedbir ki tercümanı lisanıdır anı eden takrir. Ol tercümana bedeldir kalem gehi elde eder tasavvurunu cimi natıkın tasvir. Ziyayı akl ile tefriki hüsnü kup olunur ki nuri mihrdir elvanı eyleyen teşhir demiş. Arkadaşlar biz Şinasi'nin hangi akıma dahil olduğunu söylemiştik daha önce. Klasizm akımına dahil olduğunu söylemiştik. Realizm, romantizm, sembolizm ve sürrealizm akımlarından etkilenme durumu yok. Doğru cevap B seçeneğidir. Bir diğer sorumuza geçtik. Üçüncü soru. Aşağıdaki dizelerden hangisi parçada sözü edilenleri destekler nitelikte değildir deniyor. Bakalım. Parçaya bakıyoruz. Tanzimat döneminde batılılaşmanın etkisiyle edebiyatta da yenilik hareketleri başlamış. Divan şiirinin temaları yavaş yavaş bir yana bırakılmış ve daha gerçekçi anlayışla yeni kavram ve temalarla şiirler kaleme alınmıştır. Olmuş insana taassup bir umulmaz illet, hüsn-i tedbirin ile kurtulur ondan millet. Millet ifadesi geçmiş arkadaşlar. Bu divan şiirinde görülen bir içerik değil. Bir ıtıknamedir insana senin kanunun. Kanundan bahsetmiş yine adalet, hürriyet, hak, kanun, bunlar yeni konular içerisinde. Öyle kanunu müebbet ki eser inev, devlet, mülke, beka, saltanat, istiklal. İstiklal geçmiş arkadaşlar. Yine burada da içerik olarak bir yenilikten bahsedebiliriz. Şekil olarak eski şiir şekilleri. Ne efsunkârimişsin ah ey didar hürriyet. Hürriyet geçti yine. Yeni ifadeler. Daha önce divan şiirinde geçmeyen ifadeler bunlar. A, B, C, D seçeneklerini eledik. Eşi yok bir güzel sevdi beğendi gönlüm. Kıskanır kendi gözümden yine kendi gönlüm. Bakın içerik olarak da bir sevgiliye Duyulan muhabbet var. Klasik bir konu, klasik bir içerik. Şu halde doğru cevabımız E seçeneğidir. Bir soru daha çözüyoruz son olarak. Recaizade Mahmut Ekrem'in bir şiirinden alınan dizelerle ilgili olarak hangisi söylenemez denmiş. Hasret beni cayır cayır yakarken benim de buzdan bir el yürüyor, bedenimde buzdan bir el yürüyor, hayaline çılgın gibi bakarken kapanası gözümü kan bürüyor demiş. İstiare ve teşbih sanatına başvurulmuş mu? Can isterse hasret oduyla yansın, varlık beni alil alil sürüyor, bu acıya yürek nasıl dayansın, bedenciğin topraklarda çürüyor demiş. Teşbih. Hayaline çılgın gibi bakarken teşbih var. İstiare sanatı da var arkadaşlar. Hasret ateşe benzetilmiş, ateş kullanılmamış. Benzerlik ilişkisiyle bir at başka at yerine kullanılmış. A seçeneğini eledik. Çapraz kafiye var mı ona bakalım. Yansın sürüyor, sürüyor, dayansın çürüyor. Şu halde AB, AB çapraz kafiyeyi de gördük. Romantizm akımının izlerini taşımaktadır. Recaizade Mahmut Ekrem zaten romantik bir şairdir. Ağır anlaşılmaz bir dille kaleme alındığını söyleyemeyiz. Bu oldukça dönemine göre de şu ana göre de sade bir dille yazılmıştır. Farklı türde kafiyelerden yararlanılmıştır diyor. Yakarken yürüyor, bakarken yakmak, bakmak tam kafiye. Bürüyor, yürüyor. Yürümek, bürümek. Zengin kafiye var arkadaşlar. Dolayısıyla farklı türden kafiyeler de var. Ağır anlaşılmaz bir dil yok. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Konumuzun burada sonuna geldik. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bir dahaki konuda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.